Ula İdris. Ula hayırdır ya? Ula bizim bölgede gemilerin batmış gibi ne oldu la?
Ya Temel hiç sorma ya, ben yanmışım, ben mahvolmuşum.
Ula hayırdır, ne oldu?
Ya babam beni öldürecek ya.
Ya ne ettin ki?
Babam bana para verdi. Dedi bana al bu parayı git bizim ev sahibinin hesabına yatır.
He?
Çıra parası dedi bana. Ya ben parayı aldım ama nereye koydum bir türlü hatırlamıyorum. Ya babam beni getir getir kesecek ya.
Ula,
Benim bunu hatırlamam lazım ya.
ula haklısın. Baban benim tanıdığım babaysa seni böyle kıtır kıtır keser doğrar seni ya.
Ya. Ya ben mahvolmuşum ya. Benim bunu hatırlamam lazım.
Ula bir çözüm bulmamız lazım.
Ya Temel, ya sen akıllı adamsın. Bana bir akıl fikir ver de.
Buldum ula.
Buldun mu?
Buldum.
Ne buldun?
Hafızanı kaybedeceksin.
Ya sen kafayı mı yedin? Ben hatırlamaya çalışıyorum. Sen diyorsun bana hafızanı kaybetti ya. Gel getir şunu.
Ula, ula İdris. Ula hafızanı kaybedersen sen artık parayı kaybettiğini hatırlamayacaksın. Baban da onu sana soramayacak. Babanı da hatırlamayacaksın.
He ulan doğru diyorsun lan. <laughs> Ama bir sorun var.
Nedir?
Yok yok, babam beni öldürüyor ya.
Ya ne oldu? Nedir soru?
Ya ya babam benim numara yaptığımı anlarsa beni iki sefer kesecek getir getir ulan. Yok yok ben onu yapamam ya. Yok.
Ya İdris. Ya zaten numara yapmayacaksın ki. Numara yaparsan tabii ki anlar baba. Ya gerçekten de.
Bu nasıl gerçek edecek onu?
Ya ben bir filmde görmüştüm. Ama e, bunun için sert bir şey lazım.
Sert bir şey.
He.
Ama emin misin bundan?
Ha he ula kafana vuracağım ama böyle sert bir şey lan.
Unutacağım.
Unutacaksın her şeyi.
Aha ha bundan vur kafama bakayım.
Ulan bu nedir ya? Bu çali ya, bu oğlum ya.
Ya ne bileyim oğlum, daha önce etmedim ki o işi hiç.
Heh.
Oh oh.
Buldum.
Onunla mı vuracaksın kafamı?
Ha bununla.
Ya sen emin misin?
Eminim eminim ulan filmde gördüm de ya. Gerçekçi olacak. Hiçbir şey hatırlamayacaksın.
Tamam. Tamam hadi bakayım.
Tamam, hazır mısın?
Hazır. Ay ulan! Kafam ulan kafam ulan kafam dağıldı. Ulan kafam gözüm dağıldı ulan kafam dağıldı kafam ulan.
Tamam ulan, unuttun mu?
Ulan dağıldı kafam. Unutmadım ulan. Her şeyi hatırlayayım unutmadım ulan kafam ulan dağıldı ulan.
Ulan bu böyle olmayacak. Daha sert bir şey bulmamız lazım.
Ya kalan bir şeyler burada unutayım artık ya.
Nerede yanlış yaptık ya acaba? Tabii ya. Demek bu da olmadı, bu odun da olmadı. Daha sert böyle bir şey bulmamız lazım.
Ya Beçin bu sopa daha kalın, daha sert bir şey, sert bir şeyler vuralım.
Ha? İşte sert bir şey ya. Bir, bir taş bul bakayım. Taş var mı orada? Ya sende de ne kafa varmış birader ya.
Ha bu taş taş. Gözlerimle karardı, ne edeyim göremiyorum ki. Aha taş al.
Ha, ver bana bakayım. Gel.
Dur dur. Arkaya düşmeyeyim ama böyle kucağına atayım öyle vur.
Yat bakayım, yat.
Ben ha böyle evliyim böyle sert sert vur ki unutayım da.
Tamam. Tamam gel bakayım. Gel, gel. Ha.
Ama kafama bakayım ama hadi ulan.
Tamam, hazır mısın?
Aaaa, ulan kafam ulan.
Unuttun mu lan?
Unutmadım ulan.
Unuttun mu lan?
Ay.
Ya, ya,
Kafam ulan. Unutmadım ulan ama ama senin salak olduğunu unuttum.
ya ne yapsak bilmem ki ya. Dur ulan dur, dur, dur.
Ulan kafam ulan kafam.
Bu böyle olmayacak. Bak şimdi. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
Neyse ulan.
Sen şimdi kafanı ha bu duvara çarpacaksın. Kafanı duvara çarpacaksın.
Ya Temel emin misin ya? Kafam gözüm dağıldı birbirine. Allah'ını seversen doğru mu edecek bu işi?
Ya eminim tabii, filmde gördüm. Bunu da filmde gördüm. Kafanı sen şimdi bak ha bu duvara vur, tamam mı? Hafızanı kesin kaybedeceksin. Hiçbir şey hatırlamayacaksın.
Tamam ulan.
Hadi bakayım.
Tamam ulan. Çek bakayım.
Gel bakayım ulan İdris, gel.
Gel.
Gel. Ha bu duvara, betona kafanı vuracaksın. Vur bakayım.
Ha buraya mı vuracağım?
Ha vur bakayım ha buraya.
Unutacak mıyım?
Unutacaksın. Her şeyi unutacaksın. Hadi başla.
Ay, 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 ulan kafam ulan, kafam ulan.
Tamam, unuttun her şeyi.
Unutmadım ulan.
O zaman vur kafanı, vur.
Ay, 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 ulan kafam ulan, kafam ulan, kafam.
Vur. Unuttun. Tamam, unuttun mu?
Unutmadım ulan, unutmadım ulan.
Vur o zaman.
Buraya mı ulan?
Vur.
Emin misin ulan?
Vur.
Ay, ay, ulan kafam ulan, kafam ulan, kafam ulan.
Unuttun mu? Tamam, unuttun mu?
Ay, ulan unutmadım ulan. Unutmadım ulan, kafam dağıldı ulan.
Ya gel bakayım, bu böyle olmayacak. Bak şimdi. Ay.
Bak ulan Temel. Şimdi de unutmazsam seni öldürürüm. Hem kafanı ben dağıtacağım senin.
Tamam, tamam İdris. Bu sefer bir planla uygulayacağım. Kesin unutacaksın.
Ulan be planı nedir?
Bak şimdi, bir filmde görmüştüm. Bir kadın kendisini arabanın önüne ataydı ve hafızasını kaybedeydi.
Bak Temel, her şeye katlandım ama ha bu kadın olma noktasında katlanamayacağım ulan.
Ulan kadın madın olmayacaksın. Zaten cinsiyet değiştirmek için o kadar vaktimiz yok.
Tamam ulan ne edecek?
Heh, şimdi bak. Aa bak bak bak, bir araba geliyor. Hadi hadi hemen geleceğim.
O arabanın önünde mi?
Arabanın önüne atacağız kendini. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Atlayacağım ulan.
Yürü.
Ay, dağıldı bana ulan.
Ula İdris! Ula! Hatırladın mı?
Ulan bir şeyin var mı kardeşim?
Yaşasın ula! Hatırladım ula! Hatırladım ula! Her şeyi hatırlıyorum.
Ne? Her şeyi hatırlıyor musun? Ula hafızanı kaybedelim derken hafızanı yerine getirdik.
Ula parayı nereye bıraktığımı hatırlıyorum ula!
Ulan nereye bıraktın parayı?
Ben geçen gün kumar oynamıştım. Bütün parayı kumar masasına bıraktım da. Oh be! Şimdi rahatladım ula. Paranın yerini hatırlamasaydım babam beni yoksa öldürdü da.
Nasıl?
Babanı bilmem ama babandan önce ben öldüreceğim seni.
Ya sen beni niye öldüreceksin?
Kazanın şokundan beni hatırlamadın galiba.
Yok hatırlamadım.
İyi bak bak, iyi bak. Ben senin ev sahibinim.
Nasıl?
Demek altı aylık kiramı kumar masalarına bıraktın, öyle mi? <laughs> Tut bakayım abi. Tut tut tut. Ha böyle bak bakayım bak profilden. Ha.
Aa! Ulan kafam ulan kafam ulan! Babacığım! Babacığım! Senin buraya ne işin var?
Ne babası ula?
Abicim niye? Senin buraya ne işin var? Biz buraya ne yok? Hadi gidelim de.
Şimdi hafızasını kaybetti.
Ulan kim kaybetti?
Nasıl?
Nasıl?
Nasıl?